Baloncu, renk renk balonlar, baloncu. Yok mu balon isteyen, baloncu. Canım, tamam. ne oldu? Ah. Ay canım Cemal. benim, canım, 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 canım benim. Aileye ah. selam, buz getir, buz. Ah, tamam, buz. tamam, tabii. Buz getir bir mi? Canım benim, ne oldu, sen düştün mü? <laughs> canım benim, otur, otur şöyle bakayım, otur. Canın acıdı mı? Neresi acıdı? Nasıl? Nasıl? Babası öpse geçer mi? Geçtim. Geçti. Geçti. <laughs> Sen benim her şeyimsin. Prensesim. Pırlanta. Baba seni çok seviyor. Bunu sakın unutma olur mu? Ya bana kızarsan bir gün? Kızmam ki. Sen beni asla üzmezsin. Hı? Akıl. Baba? Şile'ye geç. Ben de oraya gidiyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.